Fujifilm Türkiye'den herkese merhaba, ben Evren.
Ben Oğuz.
Evet, bugün sabırsızlıkla beklediğimiz bir lensi konuşacağız. O da nedir?
27 mm 2.8 WR.
Ama ne? WR, evet. Şimdi biliyorsunuz önceden de zaten Fujifilm'in 27mm 2.8 bir lensi vardı ve çok da sevilerek kullanıyor, değil mi?
Evet.
Şimdi ne bir en büyük değişiklik?
En büyük değişiklik aslında WR dediğimiz Weather Resistant olayı.
Hı hı.
Bir de diyafram halkası gelmiş olması.
Evet. Şimdi normalde 27 mm gerçekten çok fazla kullanılan bir açı. Nedenlerine geliriz ama WR değildi önceki versiyonu.
Evet.
O yüzden özellikle böyle T4, X Pro 3 gibi, özellikle de X Pro 3 gibi sokak fotoğrafçılığında çok revaçta olan modellerde birazcık insanlar sıkıntı yaşıyordu. Ama tabii bu WR özelliği geldiğinden itibaren de keyifli insanlar kullanmaya başladılar. Teknik özelliklerden bahsedelim biraz.
Şöyle full frame karşılığı 41 mm'ye denk geliyor aslına bakarsanız.
Hı hı.
Çok güzel bir sokak açısı. Özellikle evet, analog dönemde fotoğraf çekmiş olanlar bilir.
Analog'da vardı galiba, değil mi?
40 mm aslında çok fazla kullanılan bir açı.
Hı hı.
Teknik özellikleri onun dışında bakarsak 2.8 diyaframla başlıyor. 16 diyaframa kadar kapanabiliyor.
Hı hı. Süper.
Boyutları epeyce ufak. 84 gram bir ağırlığı var zaten, yok gibi.
Yani cebinize koysanız unutursunuz, makineye atarsınız, yıkanır ondan sonra.
Aynen. Zaten E4'ün üstünde neredeyse bir X100V kullanıyormuşsunuz gibi, hatta bir tık daha ufakmış gibi duruyor.
Hı hı.
Boyutlar 6 santim, 6,5 santim genişliğinde, 2,5 santimde bir derinliği var aslına bakarsanız.
Hı hı.
Epeyce ufak, yani pankek dediğimiz lenslerden.
Evet.
Ki şu an üstünde bir parasoley de var aslında arkadaşlar.
Hı hı.
Çok ufak gözüküyor ama üstünde bir parasoley var şu an.
Parasoley de güzel. Metal ve hoş bir parasoleyi var.
Evet.
Böyle çıkartabiliyorsunuz vidalı bir şekilde zaten.
Aha. Metal bir parasoley tamamen.
Aynen. Hani böyle klik sistemli değil, vidalı bir sistem. Onun nedeni de netleme sisteminin aslında belki 23 mm veya 50 mm'lerden aşina aldığımız internal ya da hani içten fokus mekanizması değil, bir mekanizmanın ileri gidip gelmesiyle aslında çalışan bir sistem. O yüzden küçültebilmişler.
Evet. Aynen, aynen.
Yoksa biraz daha lens biliyorsunuz büyüyor.
Bu arada parasoleyi sevenler için eğer ki eski 27'yi kullanıyorsanız o parasoleyi alabiliyorsunuz. Yine onunla da ayrıca satılıyor ve ona da kullanabiliyorsunuz.
Evet, ayrıca satılıyor. Çünkü güzel duruyor.
Evet, sevimli duruyor bayağı bir.
Aynen. Bir de lensin de birazcık bu ön tarafını koruması açısından da güzel.
Aynen.
Çünkü küçük, filtre çapı kaçtı bunun?
39 milimetre.
39. Şimdi 39 mm olunca birazcık da zor bulabiliyorsunuz.
Evet.
Bizde var tabii mağazalarımızda ama ulaşamıyorsanız tabii haliyle birazcık zorlanabilirsiniz. En azından parasoleyi koruyacaktır genel itibariyle bu makineyi. Bir de şöyle bir güzellik var. 27 mm itibariyle baktığımızda minimum netleme mesafesi çok güzel. Takribi 34 santim.
Evet, evet.
Yani onda da aslında yakın kadrajlarda falan problem yaşamazsınız.
Özellikle portrede vesairede yakın planda gayet güzel oluyor.
Evet. Aynen öyle. Peki iç dünyasında neler var?
İç dünyasında da şöyle 5 kümede 7 öğe var içinde, bir de asferik var.
Hı hı.
Diyafram yaprakları da 7 diyafram yaprağı var. Bunlar yine yuvarlatılmış dediğimiz.
Yuvarlatılmış. Yani bu yuvarlatılmış yaprak olduğu zaman ne oluyor abi?
Daha yumuşak ve daha yuvarlak bokehler almanızı sağlıyor.
Değil mi? Çok keyifli oluyor. Yani hani birazcık böyle aslında hani portre çekerken çok böyle beklenilen bir şey değildir. Keskin bir bokeh.
Genelde yumuşak ve gözü yormayacak bir şeyler beklenir. Çünkü zaten ayırmak istiyorsunuz ya genel itibariyle objeyle arka planı. Bu durumda bu yumuşak bokeh karakteristiği keyifli sonuçlara neden oluyor. O yüzden güzel. Bir de en güzel yanlarından bir tanesi eski 27 milimetremizde bir kere zaten diyafram halkamız yoktu.
Yoktu. Evet.
Bunda diyafram halkamız var. Üstüne üstlük artık muhtemelen Fujifilm'in tüm lenslerinde kullanacağı kilitli mekanizma var.
Evet.
Hani bu ne demek oluyor? Siz eğer ki otomatik moda aldığınız zaman lensi hiçbir şekilde diyafram halkamız oynamıyor.
Evet.
Ne zaman ki yan tarafta bir tane klik ve küçük tuşumuz var, oraya basıyoruz. O zaman otomatikten çıkıyor ve istediğimiz diyafram değerimizi seçebiliyoruz. Sonra tekrar otomatiğe aldığımızda bu kilitleniyor. Neden kilitleniyor? Artık Fujifilm'in tüm makinelerinde ön tekerleği zaten diyaframı atayabiliyoruz.
Evet.
Birazcık işi kolaylaştırmak için.
Aynen. Aynen.
Ama ne oluyor?
O zaman da şöyle bir şey oluyor. Eğer ki çantaya atıyorsunuz, cebinize atıyorsunuz falan, o yanlışlıkla A'dan çıkabiliyor. Bu sefer oradaki tuş da gitmiş oluyor A'dan çıktığı zaman.
Ve sabit bir diyaframda kullanıyoruz.
Aynen.
Belki dalgınlığımıza gelebiliyor.
Evet. Ki ona yakın olan en yakın diyafram değeri f16 olduğu için biraz zorlanabiliyoruz.
Aynen. Böyle kapkaranlık dünyayla karşılaşabiliriz.
Aynen.
En azından hani böyle sokak fotoğrafçılığı falan yapıyorsanız anın kaçmaması gerekiyor. O noktada tabii çektiniz. Ondan sonra dünya simsiyah, biraz problem olur.
Evet.
Hani görüyoruz sonuçta arka tarafta anlık olarak izlemeyi ama tabii hızlı çalışıyoruz. Belki ekranı kapatıyoruz ama problem olabilir. Peki bu lensi alacaklar hangi ortamlarda ve ne tip amaçlarla kullanabilir?
Bunu alacaklar daha çok sokak fotoğrafçıları daha çok tercih ediyorlar.
Hı hı.
Portre çekenler tercih edebiliyor, sokak portre çekenler tercih edebiliyorlar.
Hı hı.
Ya da işte ufak olsun yanımda çok rahat bir şekilde taşıyayım, işte çantaya bir yere atayım makineyi unutayım gibi isteyenler varsa tercih edebiliyorlar.
Hı hı.
Genel olarak çoğunlukla bu yönde ama tabii 27 mm çok orta bir lens olduğu için birçok avantajı var yani.
Evet.
İsteyen yemek fotoğrafında kullanır, isteyen işte portrede kullanır, ürün fotoğrafında kullanır.
Hı hı. Hı hı.
Aslında birçok...
Ya zaten diyafram avantajlı. O noktada süper bir şey. Ufak tefek. Bu arada tabii şöyle bir şey de var.
Evet.
Hani pancake böyle deyip hafife almayın. Gerçekten keskinliği müthiş lens.
Evet. Çok güzel bir lens.
Yani hani özellikle orta değerlerde falan, hani her lenste sonuçta bu şekilde çalışıyor. Orta değerlerde falan alacağınız keskinlik muazzam derecede. Eski 27 mm de öyleydi bu arada. Bu 27 mm de böyle. Hani içinde bir tane asferik var ama ufak tefek tutabilmesi için bu yola gidilmiş.
Evet.
Ama gerçekten keskinlik müthiş. Ya zaten şöyle bir şey var. Ya bu X Pro 3'ün üzerinde bu 27 mm zaten çok yakışıklı duruyor. Zaten takacağım şimdi.
Hı hı.
Yani taşınması inanılmaz kolay oluyor ve VR olayını da zaten ikisiyle birlikte eşlediğimiz zaman cebimize attık, çıktık, yağmur, çamur, dere tepe demedik, fotoğraf çekmeye devam edebiliyoruz. Hani çünkü diğer lensler biraz daha büyük olduğu için haliyle ya küçük bir çanta alayım, işte o Peak Design'ın mesela 3 litreliği var, onun içine atarsın, canavar gibi hiçbir şeye ihtiyaç olmadan fotoğraf çekmeye devam edersin.
Evet.
Ama diğer lensler olduğu zaman birazcık problem yaşayabiliyor kullanıcılarımız. O noktada VR özelliğinin olmasıyla birlikte X Pro 3 gibi sokak canavarı makinelerde çok keyifli olacaktır diye düşünüyorum.
Evet. Aynen öyle.
Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Başka bir videoda görüşmek üzere, hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Yani zaten gelip mağazalarda arkadaşlar deneyebilirler.
Evet.
Bekliyoruz. İstediğiniz gövdenizi alın ya da bizim mağazalardaki gövdelerden herhangi biriyle SD kartınızla deneyebilirsiniz.